Ben Cengiz Kazani, Kerem Ot Genel Müdürüm, firma sahibiyim. Genel olarak zirveden umduğumuz, beklediğimiz tabii ki kalıpçılık sektörünün problemlerinin çözümüyle alakalı. Ciddi bir şekilde işçilik maliyetlerinin artışı rekabet gücümüzü çok zorlaştırdı. Bunun yanında başkanımızın bahsettiği gibi çok fazla e, finansman zorluğu çekiyor kalıpçılar, yatırım zorluğu çekiyor. Ve e, devlet nezdinde e, basit bir sektör görüldüğü için de teşvikler noktasında destek almayan bir sektör. Avrupa'da, Portekiz'de, İtalya'da, Çin'de yoğun bir şekilde devletin destek verdiği ve yatırımı teşvik ettiği bir alan normalde. Bunların çözülmesi noktasında aslında beklentilerimiz hükümetten ve bakanlıklardan fazlasıyla mevcut. Sektörel olarak da bir darboğaz sürecinde aslında Türkiye ve Avrupa. Çin'in ciddi bir e, rekabet gücü olduğu için, Türkiye'deki maliyetler de onlara yaklaştığı için e, kalıpların Türkiye'den bile Çin'e maalesef transferi söz konusu. Bu anlamda da e, geliştirmemiz gereken çok fazla yönler var. Yani bunun da en temel sebebi tabii ki faizlerin fazla olması ve enflasyonun yüksek olması. Umarım bu zorlu günler eskisi gibi biraz daha en azından yönetilebilir hale gelir. E, bu anlamda standımızda e, ciddi ziyaretler edindik. E, burada eski dostlarımızı, arkadaşlarımızı gördük. Sektörel bazı konuları yüzde konuşma şansı bulduk. Verimli güzel bir fuaye ve sempozyum geçiyor. Herkese teşekkür ederiz katılımları için. Size de teşekkür ederiz.